Arkadaşlar merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün gündem dolu arkadaşlar. Gündem dolu ve hızlı bir şekilde konulara gireceğim. Hemen hızlıca günü değerlendirelim. Dolar endeksi yüz on bir nokta altmış gün içerisinde yüz on seviyelerine kadar düşmüştü. Tekrardan yüz on bir altmışa kadar geldi. Dolar endeksi küresel piyasalarda dolar değerini tekrardan korumaya başladı. Burada Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz artışının kesinleşmesi, artık güvercin mi şahin mi beklentiler içerisinde olan açıklamanın tesiri altında dolar endeksi kalmış ve bir miktar yukarı atmış gibi gözüküyor kendisini. Ve bununla beraber Amerikan on yıllıklar dört sıfır altmış üç gün içerisinde dört üç nokta sıfır, üç nokta doksan beş seviyesine kadar gerilemişti. Bu gerileme gördüğümüz zaman gümüş ve altında ciddi ralliler görmüştük. E, gün içerisinde bile artı beşlik seviyeler gelmiş ve gün içerisinde al-sat yapanlar bile ciddi paralar kazanmış gibi gözüküyor. E, gün içerisindeki rakamları da dile getirelim. bin, bin iki civarlarını gören gram altın şu an itibariyle tekrardan dokuz doksan beş seviyelerine kadar geri gelmiş vaziyette. Gün başlangıcı dokuz doksan bir seviyelerindeydi. Bunu da unutmayalım. Ee, yani gümüş ve altında ciddi tepkiler gelebileceğini bu hafta içerisinde özellikle belirtmiştik. Çünkü bu hafta biliyorsunuz üç tane önemli açıklama var. Çarşamba günü F E D. F E D artık önemli açıklama gibi durmuyor. Çünkü yetmiş beş baz puanlık faiz artışı kesin. Burada ondan sonraki dokuz buçuktaki konuşma çok önemli. Powell konuşmasında acaba şahin mi, güvercin mi açıklama yapacak veyahut da hafif şahin mi dediğimiz bir açıklama mı yapacak, bu önemli. Bu açıklamalar geldikten sonra altındaki gerçek hareketleri, gümüşteki gerçek hareketleri ve kripto paralardaki gerçek hareketleri görebileceğiz gibi duruyor. E, güne bu şekilde başladık. Amerikan on yıllıklardaki düşüşü dile getirdik. Daha sonrasındaki e, tekrar toplama kendini gösterdi bize. Eksi iki buçuk yapmıştı baktığımız zaman, ciddi rakam. E, bu şekilde devam etseydi çok güzel olacaktı. Altın, gümüş ve kripto paralarda duran arkadaşlar için. E, bunun yanı sıra Euro'daki durumu da dile getirelim. Euro e, geçen haftaki vermiş olduğunu koruyor. Şu an itibariyle on sekiz beş yüzden işlem görmekte T L bazında. Euro dolar paritesi de gün içerisinde bir miktar e, düşmüş. Tekrardan şimdi sıfır doksan dokuz seviyesine geri gelmiş duruyor. E, burada Avrupa Merkez Bankası'nın söylemleri çok önemli. Bugün Avrupa Merkez Bankası'ndan da bir açıklama geldi. E, istikametlerinin belli ve henüz o noktaya varmış değiliz diye e, bir açıklama yaptılar. Yani faiz arttırımı ile alakalı henüz e, faiz arttırımını durduracaklarını veyahut da düşüme gidecekleriyle alakalı hiçbir şey kesinlikle söylemediler. Bu şahin bir konuşma, yukarı yönlü ivmenin devam edeceğini bize gösterdiler. Yani faiz arttırımlarını zaten geç başlamıştı Euro bölgesi. Tekrardan faiz arttırmaya biz devam edeceğiz gibi bir söylemi bu şekilde anlamış oluyoruz. F E D'de şu an için böyle bir durum yok. Onlar daha önce başlamışlardı. Şu ana kadarki dördüncü, beşinci artık faiz artışları oldu.
Bundan sonra e, gaz kes yapabilirler. E, bunu da düşünerek o şekilde yatırımlarımıza e, bakmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra konularımızı bugün e, dağıtmadan toparlaya toparlaya gitmeye çalışıyorum. Şöyle e, haberlerden gidelim. Merkez Bankası'nın e, bankalarla alakalı uyarı yazısı var. Ben o uyarı yazısını ne demek istediğini size direkt dile getirmek istiyorum. Burada özellikle Merkez Bankası'nın bankalara söylediği kullandırılan kredilerin kesinlikle K K M'ye yatırılmamasını, yani kur korumalı mevduata yatırılmamasını özellikle bankalara uyarıyor bununla alakalı. E, müşterilerine, müşterilerinize bunu belirtin diyor. Bununla alakalı hatta yazı alınması gerekiyorsa yazı alın diyor. Bununla alakalı onun dışında kullanılan kredilerin bir kısmını vadeli hesaplarında tutmak zorunluluğu var. E, yani örnek veriyorum iki yüz bin liralık bir rakam çektik. Bu iki yüz binin işte bir ay, bir hafta veya herhangi bir süre, onu tahmin edemiyorum şu an. E, bankadan bankaya farklılık gösterebiliyor. elli binli, yüz binli gibi rakamını e, bankada bırakacaksınız, mevduat hesabınızda bırakacaksınız diye, vadeli hesabınızda bırakacaksınız diye zorunluluk kılınıyor. Bunun yanı sıra yurt dışı bankalarıyla mesai saatleri dışında kesinlikle işlem yapılmamasıyla alakalı uyarıyor. E, açıklanan yasayla alakalı aslında özet bu şekilde. Bunu size dile getirebilirim. Bunun dışında en önemli konu aslında bugün e, altın, gümüş, e, euro ve e, dolar. Çok fazla bununla alakalı yorumlamalar yapmayacağım. Genel itibariyle çünkü artık F E D'le alakalı fiyatlama söz konusu ve aslında F E D'den sonraki F E D'in burada e, başkanın yapacağı e, açıklamayı bekliyoruz ve açıklama önemli. Burada en önemli konu bugün borsa. Arkadaşlar borsayı yaklaşık iki haftadan beri özellikle hedef rakamları söyleyip e, o şekilde ilerle, ilerlediğimizi söylüyordum. dört bin elli üç ciddi bir rakamdı. dört bin elli üç seviyesine geldiği zaman kesinlikle e, elimizdeki malları çıkartalım gibi bir açıklamam yoktu. Fakat dört bin elli üç seviyesi kritik bir seviye. İlk hedef seviyesi benim açımdan dedim ve bu dört bin elli üç seviyesini bugün itibariyle yakalamış gözüküyor borsamız. Artı iki, e, ben borsamızla alakalı hala e, düşük olduğunu size söyleyebilirim. Hala borsamız düşüktür. Bununla alakalı kesinlikle e, yanlış bir şey söyleyemem size. iki bin on altı yılındaki beş yüz otuz dolarlık dokuz bin beş yüz endeksi daha yaklaşmamış vaziyetteyiz. Yani dört bin endekste şu an. dokuz bin beş yüz endekslere dediğimiz gibi çok düşük bir rakamlar. Daha yarısına bile ancak varılmış gibi duruyor. E, hala ucuz seviyede fakat buradaki en önemli dikkat etmemiz gereken husus artık sürekli asansör gibi inen çıkan hisseleri veyahut da hiçbir şekilde gaz kesmeden sürekli yukarı yapan hisselerde tehlike vardır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yoldan geçen çaycı bize e, o hisseyi söylüyorsa veyahut da bana özellikle o hisseler soruluyorsa ben o hisselerden korkarım. Biliyorsunuz hangi hisselerden bahsettiğimizi. Ben yaklaşık e, geçen haftadan bu yana alımı durdurduğumu Sasa ve Hektaş'la alakalı belirtmiştim. E, bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi yatırım stratejilerimdir. E, fakat Sasa ile e, Hektaş'la bir miktar olsun da hatta kar e, realizasyonu yapmış durumdayım.
Yani e, birazcık satıp ana paradan e, ana paraya dönmüş vaziyetteyim. Öyle söyleyeyim size. E, bunun yanı sıra söyleyebileceğim borsamızla alakalı durum devam edebilir. İki gün sonra bununla alakalı ciddi değerlendirmem olacak tekrardan. E, artı yapanlarla alakalı baktığımız zaman benim sepetimde yer alan ve artı on şeklinde yine devam eden Smart Güneş artı on, Sasa artı on, e, Aksa Enerji artı yedi, Türk Telekom artı beş ve Turkcell artı beş olarak devam ediyor. Bunlar artı yapmayabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Ben yapamaz demiyorum size zaten. Bununla alakalı herhangi bir söylemim yok. Fakat e, artık bir rakam zirveye ulaştıktan sonra bir hisse için e, yani o hisse eğer ki Koç Holding'den, Sabancı'dan daha yüksek rakamlara ulaşmışsa e, ben o hisseden korkarım artık. Yani o hisseyle alakalı e, artık beklentilerimi birazcık düşürürüm. Elimdeki lot sayılarını birazcık düşürürüm e, ki riskimi minimize edeyim. E, burada ucuz olan kalan mallar ne? Örnek veriyorum, dolar bazında dedik, altın dedik, ons dedik, gümüş dedik, kripto paralar dedik. Yani yatay seyirde devam eden e, varlıklara özellikle yatırım yaparım ki e, uzun dönemde bana gerçekten getiri gelir elde etsin. Yani paramı hem korusun hem de zarara uğramayayım. Ha, alayım ben artı on yapsın, alayım ben üç kere artı on yapsın, dört. Bu değil arkadaşlar kafamızdaki olay zaten. Evet biliyorum sıkılıyorsunuzdur. Ee, insan mantığı e, artı on artı yirmi yapsın, işte ben coinlerde de yükselsin, onu tercih edeyim, işte Doge'yi alayım şöyle olsun. Sorularınız hep bu yönde geliyor. Fakat bu risk, e, bunu yapacağınıza koyun cebinize, gidin Kıbrıs'a yani. E, bu başka bir şeye baktığımız zaman. Bu riske girecekseniz ben buna işe, bir şey diyemem zaten baktığımızda. Ama ne? E, uzun vadeli bakarsanız zaten üçe dörde katlayacak birçok hisse var. Bunları değerlendirirseniz birçok coin var. Sadece hisseden giriyoruz şu an ama coin var, onlar, gümüş var, altın var. Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Sepetimizin bir, bir kez dağılımını doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani bunları hiçbir zaman unutmadan ona göre hareket etmemiz lazım. Çünkü düşüşler e, geldi mi sert olur. E, bir anda pat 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 düşmeye başladığı zaman e, çıkana kadar siz elinizdeki karı alıp götürür. Ana paranızın yarısı gittiği zaman bu sefer e, hissenin içerisinde bir sene iki sene daha yatmak zorunda kalırsınız. Ne güzel elinizdeki hisseyle altı ayda veyahut da bir senede e, kar elde edeceğinizi düşünürken, yatay seyirde devam ederken bu sefer eksi yapmış paranızı kurtarmak zorunda kalıyorsunuz gibi duruma düşeceksiniz. Bunları düşünerek e, çok dikkat etmeniz lazım. E, stop loss'u bilen arkadaşlar için stop loss'u değerlendirmesini özellikle belirtmek istiyorum. Stop loss ne diye soran arkadaşlar olabilir. Bir miktara kadar e, sat limiti koyarız. O rakama geldiği zaman artık orada düşümünü keser ve e, ürünü satmış olur. E, o şekilde rakamlarınızı, e, yatırımlarınızı korumuş olursunuz.
Bunu söyleyebilirim size. E, çünkü destek kırıldı mı çok hızlı bir şekilde düşer. E, şelale düşüşü dediğimiz düşüş gerçekleşir. Bu sefer de yok yerden elinizdeki rakamlardan olursunuz. E, yatırım yapıyorsunuz. Varlığınızı korumaya çalışıyorsunuz. Çok dikkat etmeniz gerekiyor bu hususlara. E, bununla alakalı diyebileceğim. Onun dışında coinlerle alakalı duruma değinelim. Kripto borsasında şu an yatay seyir devam ediyor. Bitcoin yirmi bin dört yüz kırk beş yatay seyir, Ethereum bin beş yüz yetmiş bir artı bir, Ripple sıfır kırk beş artı iki, A D A küçük bir yarım puanlık düşüş var. sıfır kırk, Sol otuz iki kırk ee, ve on sekiz seksen ikide AVAX gözüküyor. Bunlar genelde sepetimde yer alan yatay seyirde ufak ufak eklemeler yaptığım e, coinler. E, Bitcoin ile alakalı da söyleyebileceğimiz, konuşabileceğimiz çok şey var ama e, Bitcoin on sekiz bin dolarda, on sekiz bin dolar ciddi e, destek arkadaşlar. Bu destek kırılmıyor. on sekiz bin doları kırarsa zaten düşümlerle alakalı tehlike var diyebiliriz. Fakat on sekiz bin dolar kırılmıyorsa demek ki altmış bin dolarlardan satan adam on sekiz bin dolarlardan toplayarak destek yapıyor bunu. Yani balinalar diyebileceğimiz yatırımcılar. Bunları kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat topluyorlar adamlar. on sekiz bin dolardan ufak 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 işte e, artık altmış bin dolardan alıp da yani bıkan arkadaşlar, satan arkadaşlardan bu malları topluyorlar. Sabredemedi, sabredemeyen arkadaşlardan bu, e, topluyorlar bunları. Ne abi, sabredemeyenler işte sabredenler, sabredemeyenlerin malını yiyor baktığımız zaman. Düştüğü zaman almak yerine, sormak yerine yükseldiği zaman soruyoruz arkadaşlar. Yükseldiği zaman biz oraya e, uçuşuyoruz. Diyoruz ki işte Hektaş mı alalım, Sosa mı, Sasa mı alalım? Sasa gitti zaten, Hektaş gitti zaten. Tamam, daha da gidebilir. Ben ona bir şey diyemem ama e, tehlike olan bir şeye üzerine daha da gitmenin bir anlamı yok baktığımız zaman. Bunun yanı sıra coinlerle alakalı durumu söyledik. Ne düşük, ne alalım diye özellikle sorularınız oluyor. Tekrarlıyorum. Arkadaşlar e, videolarımın içerisinde genelde belirtiyorum ama özellikle bu sorunun direkt cevabı olarak söyleyeyim size. Benim fikirlerim, benim yatırımlarım şu şekilde. E, şu an ne cazip? Altın cazip. Dolarla altın almak cazip. T L ile altın almak cazip. Gram altın cazip. Gram altında da biliyorsunuz çekili dediğimiz has altın cazip. Onu alırsanız fiziki olarak muhafazanız varsa, e, mümkünatı varsa o şekilde muhafaza edebiliyorsanız bu şekilde e, almanız, yani çekili altın olarak almanız daha hayırlı olacak gibi söyleyebilirim. Yurt dışı borsaları cazip, e, Amerikan şirketleri cazip. Amerikan şirketlerinden alabilen Amerikan şirketlerinden alsın ve ileriki dönemlerde çok çok prim yapabileceğini onlarla da ilgili söyleyebilirim. Coinler zaten her zaman belirtiyorum. Şu an yatay bir seyirde cazip gibi duruyor. Onlar değerlendirilebilir. E, bu şekilde yatırımlarınızı en azından düşünürseniz çok çok daha rahat edebileceğinizi söyleyebilirim. E, önemli olan burada e, malları uykudayken toplamak. E, evet söylüyorum, sıkıcı oluyor. Doğru söylüyorsunuz. Yatay seyirde malları topladığımız zaman büyük rakamlar, artı onlar, artı beşler görmüyoruz ama e, bir anda başladığı zaman o artışlar artı üç, artı beş şeklinde e, çok çok mutlu edecek sizi. Gram altındaki beklentimizi biliyorsunuz. Şubat ayına kadar alın, sabredin. Şubat ayında Biz de güneşi göreceğiz. Nasıl borsada gördüğümüz gibi sepetiniz olsaydı şu an borsadaki trendeydiniz. Borsadaki trende yüzünüz gülerdi. Sepetinizdeki e, satımları gerçekleştirirdiniz. Ana paranızdan bırakırdınız. Ne güzel kâra geçmiş olurdunuz. Şimdi gram altınız yoksa o karlarla gram altına dönersiniz. Şekil altına dönersiniz. Gram altından artık artış beklersiniz. Bu şekilde kendinizi döndürerek sürekli trenden trene geçişler yaparak hiçbir treni kaçırmamış olacaksınız. Burada önemli olan e, en yüksekteki, en e, artık zirvedeki e, vagona binmemek. Yani o sondaki vagona bindiğimiz zaman son binen siz olursanız artık millet çıkmaya başlamıştır. E, mal hedefine varmıştır. Bu sefer zarar edersiniz. E, bugün sorular çok borsayla alakalı olduğu için elimden geldiğince borsayla ilgili değerlendirmeler yapmaya çalıştım. Borsayla olan ilk hedefimize vardık gibi duruyor şu an e, dört bin elli üç. Tekrarlıyorum. E, yeni zirveler gelebilir. E, yanlış değil. Fakat yeni zirveler e, artık e, spek kağıtlar için diyemeyeceğim. E, özellikle büyük şirketlerde gelebileceğini düşünüyorum. Büyük şirketlerden elinizde bulundurursanız kendinizi daha sağlam alırsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, bugünkü değerlendirmem bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, eğer ki videolarımı beğenirseniz, beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. E, ve hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olabilirlerse e, çok sevinirim. E, bu şekilde benden e, bilgi sahibi olabilirler en azından. E, tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.